Hayırlı günler hanımlar, Meryem'in İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için bu tek renk sade model mendilimde çok güzel sıralı çıtı pıtı bir model önerisi hazırlayacağım. Modelime başlamadan önce kanalıma ücretsiz abone olarak destek olabilirsiniz. Videoları sonuna kadar izleyerek beğeni ve yorum yapmayı unutmayın hanımlar. Hazırsanız modelimizin yapımına başlayalım. Modelimin yapımına başlıyorum hanımlar. Zürafalar yaparak başladım modelime. İpimi son yaptığım zürafamın tepesine düğümlüyorum. Pırpır yapıyorum. Zürafamın tepesine bir adet pırpır yaptım. Tekrar pırpır yapıyorum. İkinci pırpırımı biraz daha uzun bıraktım. Bu şekilde hanımlar. Zürafalar yaparak devam ediyorum modelime. 3 adet zürafa yaptım. İpimi zürafamın tepesine düğümlüyorum. İpimi burada pırpırla birleştiriyorum. İpimi pırpırımın tepesine düğümledim. Pırpır yapıyorum. Biraz uzun oldu, küçültüyorum pırpırı. Tekrar pırpır yapıyorum. İkinci pırpırımı biraz daha küçük bıraktım hanımlar. İpimi tepesine düğümlüyorum. Pırpırımın tepesine tekrar pırpırlar yaparak devam ediyorum. Bir adet pırpır yaptım. Tekrar pırpır yapıyorum. 3 adet pırpır yaptım.
Şöyle pırpır gibi görünecek şekilde bırakacağım burada ipimi. Evet hanımlar, bu şekilde. İpimi zürafama düğümlüyorum. Pırpır yapıyorum. Bir adet pırpır yaptım. Tekrar pırpır yapıyorum. İkinci pırpırımı uzun bırakıyorum. Zürafalar yaparak devam ediyorum. 3 adet zürafa yaptım. İpimi zürafamın tepesine düğümlüyorum. İpimi pırpırla birleştiriyorum. Pırpır yapıyorum. Bir adet pırpır yaptım. Tekrar pırpır yapıyorum. İkinci pırpırımı biraz daha kısa bıraktım hanımlar. İpimi tepesine düğümlüyorum. Tepesine pırpırlar yaparak modelime devam ediyorum. Hanımlar, bugün sizler için böyle tek sıra yapılan bu modeli seçtim. Çok güzel bir model. En sonunda pırpırlarımın tepelerine çıtı pıtı oyalar ekleyeceğim. Modelimin yapımına devam ediyorum hanımlar. Ben modelimin ilk bölümünü tamamlayıp çıtı pıtı oyalar için tekrar sizlerle olacağım.
Modelimin ilk bölümünün yapımını tamamladım. Evet hanımlar, modelim bu şekilde. Son olarak pırpırlarımın tepelerine çıtı pıtı oyalar ekleyeceğim. İpimi pırpırımın tepesine düğümlüyorum. Bir adet küçük pırpır yaptım. İpimi kesiyorum. İpimi arada kalan pırpırımın tepesine düğümlüyorum. Pırpır yapıyorum. Küçük bir pırpır yaptım. İpimi kesiyorum. Evet hanımlar, ortada kalan pırpırlarımın tepelerine küçük pırpırlar ekledim. Tepedeki pırpırlarımın tepelerine de aynı şekilde küçük pırpırlar ekliyorum. Bu modeli desenli yazmalarınızı da yapabilirsiniz hanımlar. Çok yakışacaktır. Şöyle hanımlar. İkinci pırpırımın tepesine bir adet pırpır yaptım. Tekrar pırpır yapıyorum. Modelimin çıtı pıtı oyalarına küçük pırpırlar yaparak devam ediyorum.
Modelimin yapımını tamamladım hanımlar. Şöyle göstereyim. Çok güzel bir model oldu. Çıtı pıtı sıralı bir model. Yapımı da çok kolay hanımlar. Elinizi çok yormadan yapabileceğiniz bir model. Şöyle göstereyim. Evet hanımlar, duruşu bu şekilde. Tersten yapan arkadaşlarım için de şöyle göstereyim. Hanımlar, bu model için fiyat önerisi vermem gerekirse ben yazma haricinde 300 liradan yapardım. Sizler tabii ki el işçiliğinize göre fiyatı belirleyebilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma ücretsiz abone olarak destek olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Yeni model önerisiyle tekrar sizlerle olacağım. Kanalıma abone olarak destek olan, videolarımı izleyerek destek olan herkese çok teşekkür ederim.